Merhaba sevgili izleyiciler. Bu belgesel kuşağımızda esnaf ve beyaz yaka olarak çalışan iki insanı inceleyeceğiz. Peki gerçekten kendi işimizi yapmak mı yoksa başkasının yanında çalışmak mı daha zor? Hep beraber görelim.
Yani gerçekten bıktım ya her sabah işe gelip gitmekten. Ya var ya şeytan diyor istifa et, kafe aç.
Bak senin şeytan yine çok mantıklı diyor biliyor musun? Benimki istifa et, git kokoreç ye diyor. Bak aç bile demiyor, o derece yani.
Vizyonsuz olsun biraz vizyonsuz olsun artık yapacak bir şey.
Vizyonsuz, vizyonsuz.
<clears throat> Rahat olun. Rahat olun çocuklar. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Ulan patron olmak çok iyi ya. İstediğin gibi rahat hazır ol, rahat hazır ol. Güzel, seviyorum ya bu işi. Evet canım, Mert nerede?
Ee, henüz gelmedi efendim.
Ne demek gelmedi ya? Nasıl gelmez? Size bir fıkra anlatayım mı?
Ey.
Ya da ne anlatacağım ya? Anlatmışım çok komik, gülün işte.
<laughs> Çok iyi ya, çok güzel fıkra.
Ya, ya.
Bayıldım.
Ben de işte daha ne fıkralar var bir bilseniz var ya.
<laughs> Harikasınız.
Çok komik adamımdır ben ha.
Çok var.
Hadi bakalım çalışın.
Tabii.
Masa. Masaya ne olmuş ya böyle? Ha?
Şu ayağında bir şey var ama biz yaparız onu.
Biz hallederiz.
Ha? Olur mu ya? Olur mu? O zaman kötü patron derler bana. Ben kendim hallederim.
Ha. E, sizi... Yani
Taşkın Bey, Taşkın Bey gelmedi değil mi? Oh çok şükür. Hiç zaten beyefendi bu saatte gelir mi hiç? <laughs> Rahat, hazır ol. Rahat, hazır ol. Ne? Lan kışlada mıyız lan? Plaza burası, yirmi yedinci kattayız be. Bir görsem var ya zaten böyle incik gibi. Dümbük diyeceğim böyle. Dümbük! Düdüklü makarna!
Aa, canım, canım benim.
Düdüklü makarna. Fiyonk lan bu. Fiyonk. Ha ne?
Tamam, canım benim.
Ne oldu?
Sen niye öyle konuşuyorsun? Biz bir aileyiz.
Yani.
Be, ay, hadi ya. Lan biz aile olsak Müge Anlı'ya çıkarız be.
Aa, aa, ama niye öyle diyorsunuz Mert Beyciğim yani? Ayıp değil mi şimdi kendi şirketimiz hakkında böyle konuşuyorsunuz?
Ne oluyor lan size he?
He?
Ne oluyor lan size? Lan sen geçen gün Taşkın Bey'i aşağılama yarışmasında birinci olmadın mı?
Oldum ama sen de ikinci oldun, bu da üçüncü oldu.
Sen...
Ee, canım benim artık bir susar mısın? He?
Susar mısın? Taşkın Bey'in evine kocaman poster yaptırıp dart tahtası yaptın adamı. He? Susar mısın? Adamın burnu yok be. Burnunu sildin adamın.
Ama ben bilerek mi öyle yaptım? Ben sipariş verdim. Öyle resim basılı gelmiş. Benim yaptığım bir şey yok.
Bırak. Bırak konuşmayın. Ne oluyor size bu? Ne oluyor bunu hareket?
Sus lan.
Taşkın Bey. <coughs> Taşkın Bey.
Maaşlarınızın yarısını kestim.
Ama
Ya, ama efendim bir, bir...
Yıllık izinlerinizi kestim.
zaten hayır onu
Efendim bir dinler.
Lafını kestim.
Hadi birbirinize bir kızın bakalım ya. Beni uğraştırmayın. Kızın birbirinize. Bağırın, çağırın.
Ya oğlum sen
Ya senin ben var
Manyak mısın?
niye böyle şey
ya, sen
Azarla.
yapıyorsun ya?
Taşkın Bey hakkında niye böyle konuşuyorsun?
Azarla birbirine.
Yaptığın şeyler alakası
Azarla.
kardeşim için
var mı?
Devam et.
Taşkın
öyle bir şey olmaz.
Devam et.
Zaten
Bey hakkında böyle
Kardeşim ya
masanın ayağı bozuk.
konuşulur mu?
siz beni bu şirketimi batırmaya mı çalışıyorsunuz ya?
Ha?
Siz benim şirketimi batıracak mısınız arkadaş? Ha?
Arkadaşlar herkes geç gelirse bu şirket nasıl ayakta duracak?
Ha? Nasıl duracak? Hadi.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ha?
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu lan?
Kendinize gelin. Çıktı adam. Görmüyoruz. Masanın altında da değil. Çıktı gitti.
Sus oğlum sus. Sen var ya zaten sunumlarda da hiçbir şey yapmıyorsun. Bütün işleri ben yapıyorum. Sen bu şirkette hiçbir şeysin, tamam mı?
Adam çıktı çıktı.
Ben bunu senin şahsına söylemiştim.
Ha? Hadi bakalım.
Benim şansıma mı söyledin?
Evet senin şahsına söyledim. Senin suratına söyledim.
Kovulmazsın.
Ne oldu?
Cuma'ya gittim geleceğim. Bugün cuma değilse bu ilanı dikkate alma. Eğer cuma ise senin burada ne işin var? Namaza gel. Eğer cuma değilse ve dükkan kapalıysa çırağı bulup döv. Nerede lan bu çırak?
Geldim, geldim efendim. Gel. Neredesin lan? He? Senin gibi adam, senin gibi çırağı.
O beni dövüyor. O beni dövüyor.
Ben çırak değilim. Aa, dükkan sahibiyim.
Çok özür dilerim.
Yazıyı mı okudun?
He.
Sağ ol. İyi ki varsın. Senin gibi duyarlı vatandaşlara ihtiyacımız var.
Her zaman duyarlıyım ben.
Yanlış anlama.
Estağfurullah. Ne yapıyorsun?
Gel buyur gel.
Boşuna açtım. Ben buradan aldım zaten alacaklarımı.
Lan alıp parayı bıraksaydın ya.
Hiç aklıma gelmedi ya.
Ah, Allah Allah. Neyse. Kampanyadan yararlanmak ister misiniz?
Nedir kampanya?
Şimdi al, şimdi öde.
O nasıl kampanya ya?
Peki, şimdi öde, sonra al.
E, müşteri bundan faydalanamıyor.
Doğru. Zaten kampanyada yaptığımız yok ki efendim. Herkes veresiye yazdırıyor.
Heh, anladım.
Maalesef.
Ne kadar?
yetmiş lira.
Şöyle buyurun efendim. Tam da yetmiş T L.
Bereket versin.
Geldim usta.
Neredesin lan sen?
Hı? Sen dükkanı niye açmıyorsun lan? Görevimi yerine getirdim.
Usta şu yazıyı değiştirelim ya.
Neredesin lan sen?
Annem markete gönderdi de ondan geç kaldım.
Oğlum sen iç düşman mısın lan? He? İçimizdeki İrlandalı mısın sen? Allah Allah! Neyse otur, ben seninle ne yapacağım ya?
Usta geçen hafta veresiye defteriyle dövmüştün ya. O çok güzeldi. Bir daha öyle dövsene. Ense köküme vursana böyle.
Oğlum sen nasıl dayak arsızı bir bebesin ya? Allah Allah! Bana bak, bir daha böyle olursa alırım babanı karşıma. Derim ki bunun çalışası yok, bunu okula verin.
Hayır usta. Benim en büyük hayalim esnaflar odasına üye olmak.
Hayale bak.
Bundan sonra bu dükkan sekizde açılacak.
Ama geçen sekizde açtım diye kızdın bana.
Akşam sekizde açtın lan dükkanı. Allah Allah.
Ben sabahları uyanamıyorum usta. Benle çalışacaksan saatleri ben belirleyeceğim.
Allah'ım bu çocuk beni geriyor. Vallahi döveceğim artık ya.
Heh, döv ya. Geçen berber Hasan çırağını hastanelik etmiş. Senin daha bir vukuatını göremedik. Hep vaat, hep vaat.
Oğlum ne salak çocuksun ya. Yürü git çay koy ya.
Hala çay diyor ya. Şu sopayı belimde kırsana ya.
Şimdi çay da koyamaz. Bekle lan öğreteceğim sana.
İzin yapabiliyorlar mı? Ya da izin yapmak istediklerinde nelerle karşılaşıyorlar? Hep beraber görelim.
Ne yaptınız? İzin alabildiniz mi?
Nasıl alacağız abi? Doğru kelimeleri bulamıyorum ki. Adama ne diyeceğimi bilmiyorum.
Diyeceksin ki Taşkın Bey biz izin istiyoruz. Ben izin istiyorum.
Ben.
Böyle söyleyeceksin.
Ben.
İzin istiyorum. Ben hatta ben gidip istiyorum şimdi. O izni de alıp geliyorum. Yeter burama geldi.
Tamam.
Ben diyorum ki Taşkın Bey bana izin verin.
Hadi bakayım.
Bu kadar. Alıp geliyorum. Hadi bakalım.
Tamam hadi. Ne oldu?
Oğlum adam beni bu pazarda çalışmaya ikna etti lan.
Ya ya böyle terbiyesizlik olabilir mi ya?
Ne diyorsun?
Ayıp ya, bir gün izin istiyoruz ya. Bakın bir gün. Bu bizim hakkımız, yeter ya. Gideceğim, isteyeceğim. Ne kadar zor
Ha hadi
Koş.
olabilir ya?
tamam.
Bu iyi.
Allah.
Tamam bu, bu sefer alacağız.
Cingöz bu. Alır. Bu alır tabii.
Ha ne oldu?
Ne oldu?
Ee, pazar günü ücretsiz mesai yapacağım.
Lan nasıl? Ne oluyor ya?
Ben anlamadım.
Abi bir dakika ya. Herkes bir şeye gidiyor. Ne oluyor? Geri geliyor böyle. Bir dakika ben izni alıp geliyorum.
Hadi. Hadi.
Sakin olun.
Yapabilir misin ya?
Bu yapar. Bu yapar. Bu yapar. İnanıyorum, güveniyorum.
Bilmiyorum.
Hadi.
Çok özgüvenli gitti ama ben tost söyledim yeme.
Ne söyledi? Tost mu söyledi sen sucuk? Ne oldu lan?
Abiniz aldı izni.
Ne diyorsun?
Nasıl lan?
<laughs> Tabii.
Ne zaman aldın?
bir Mayıs iki bin otuz.
Oğlum adam altı yıl sonraya izin vermiş lan. O da bir Mayıs İşçi Bayramı'na denk geliyor.
Lan böyle bir şey.
Lan Allah seni kahretsin.
Ya bir şey söyle. Bak hep beraber birlik olursak bu işi halledebiliriz.
Yürü.
Lütfen.
Üç kişi birden izin.
Tamam mı?
Yürü.
Vallahi
Yürü, yürü, yürü.
Birlikten güç doğar, güçten birlik doğar.
haftaya alırız belki. Olmaz mı? Bak hep beraber diyorum.
Yürü, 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 yürü.
Ah be çırak. Bazen diyorum ki her şeyi bırak, tatile dünya turuna çık.
Niye çıkmıyor usta?
Bakkal var evlat. Bakkalı bırakıp bir yere gidemiyorum. Yıllar yıllar önce Antalya'da yapmıştım en son tatilimi.
O zaman bakkal yok muydu?
Vardı. Antalya'da bakkal bir arkadaşım vardı. O benim dükkana baktı, ben de onun dükkana baktım. Değiştirdik sonra. Bizim tatilimiz bu kadar. Şimdi kapat bu konuyu. Bir daha da sakın açma.
Ulan iyi ki bir saat izin istedik ya.
Peki ay sonu geldiğinde nasıl geçiniyorlar? Birlikte izleyelim.
Ya e, bir şey soracağım.
Heh.
E, Maaşlar ne zaman yatacak?
Yatmıyor abi, yatmıyor. Yatmıyor. Maaşlar yatmıyor.
Abi bu böyle olmaz ki ama ya. Maaşlar yatmayınca kira yatmıyor. Kartlar yatmıyor. Aidat yatmıyor. Ben yatmıyorum.
Sen niye yatmıyorsun lan?
Geceleri İbo Show'un tekrarını izliyorum. İyi değilim, anladın mı? Damara vurdum kendimi lan. Yatacak mı maaşlar?
Oğlum ne alakası var İbo Show'la ya?
Evet. <clears throat> Çalışıyorsunuz değil mi?
Evet yani.
Çalışın, çalışın çocuklar. Çalışın.
<clears throat> Aa, müdürüm. Yeni saat mi aldınız siz ya? Maşallah müdürüm. Maşallah.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Aa müdürüm, e, ayakkabılarınız da çok güzel görünüyor. Yeni almışsınız galiba. Maşallah müdürüm, maşallah.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
E, telefonunuz da son model. M- maşallah müdürüm, maşallah.
Ee, sağ ol, teşekkür ederim. Hadi çalışmaya devam edin bakalım.
Çalışalım, çalışalım.
Şey,
Ya müdürüm biz kafa kafaya verdik, bu işin içinden çıkamadık ya. Bir böyle merak ettiğim bir şey var. Ya bu maaşlar yatacak mı ya?
Ne?
Maaşlar yatacak mı?
Ne?
Maaş yatacak mı?
İnşallah. İnşallah. Yatacak çocuklar. İnşallah.
e, tamam müdürüm.
Niye öyle diyorsun müdürüm? Ne oluyor?
Şey, ya bir şey söyleyeceğim. Hayır, önümüzde kalsın.
Otur bakayım, senin hesabın iyiydi, okuyan çocuksun. Şimdi şu kiraları düş. Güzel faturaları düş. Toptancıyı düş. Güzel gümrüğü düş. Ne kaldı?
Usta benim haftalığı da verirsen bu ay ben senden daha çok kazanmış oluyorum.
Ulan şu hale bak ya. Sadaka kutusu bile dükkandan daha çok kâr ediyor.
Usta. Bakmıyorum ben, al. Al ya.
Hak etme lan. Çarpılmayalım.
Ya usta bence senin daha çok ihtiyacın var. Ben birine sadaka verecek olsam sana veririm.
Oğlum terbiyesizlik yapma lan. Bu, bu, bu ihtiyaç sahibi insanların şeyi ya. Alır mıyız Allah Allah? Başka bir şey bulmamız lazım oğlum. Başka bir şey.
Tamam şey yapalım. Sosyal medyanın gücünü kullanalım.
Bu yaştan sonra soyunamam.
Usta soyunmak nereden çıktı ya? Ben böyle bizi video çekeceğim, edit yapacağım, böyle çok izlenecek.
Edit ne lan?
Gel. Şimdi şişeye vuracaksın sen. Böyle elinin tersiyle vur şişeye, tamam mı?
Şişeye vuracağım, bizim satışlar patlayacak.
He, vur. İşimi hallet.
Lan olur mu oğlum öyle şey?
Vur vur.
Emin misin?
Vur ya. Remzi Bakkal'da kampanya. Ee, bakliyatlarda. Bakliyatlarda, makarnalarda indirim var. Herkesi Remzi Bakkal'a bekliyoruz. Heh, ben şimdi bunu yükleyeceğim.
Oğlum salak mısın sen? Ne yapıyorsun ya? Kendini duvardan duvara atıyorsun. Ya git çay getir Allah aşkına hadi ya bırak.
Gelecekler ya. Hala çay diyor. Beni dövsene ya.
Hatice teyze!
Remzi, açıklayabilirim.
Açıkla.
Bir kilo soğan, iki tane de e, salça, bir mercimek turuncu, ben de bilmiyorum ne aldım.
Neden ha? Neden Hatice teyze?
Çünkü market senden daha ucuz, anlıyor musun?
Nasıl ucuz?
Sende salça ne kadar?
kırk lira.
Markette kırk beş, kazıklanmışım.
Neyine yetmedim Hatice teyze? Neyine yetmedim ha? Veresiye yaz dedin yazdım. Ay sonu ödeyemem. Bir sonraki aya ertele dedin erteledim. Yarım kilo istedin altı yüz gram koydum. Neden market ha? Söyle neden market?
Çünkü... Çünkü... Kasiyer Hasan'dan hoşlanıyorum.
Aman Allah'ım.
Çayları getirdim usta.
Getir. Getir.
Ne oldu ya?
Boş ver, yok bir şey. Söyleyemem.
Neyse, melemeni de ekmeksiz yeriz. Elin ile.
Menemeni ekmeksiz mi? Bir dakika. Mert. Hayırdır oğlum? Menemeni neden ekmeksiz yiyorsun? Sende bir şeyler var.
Abi maaşlarla ilgili sıkıntılar var da yani ödeme yapamıyorum. Bırak ya, dükkanın önünden geçmeye utanıyorum ya senin. Bir şey almak ne, ekmek ne abi?
O nasıl söz oğlum? Biz bir aileyiz lan. Ne kadar Mert abinin borcu?
On bin usta.
Senin Önemli değil yiğidim. Sorun değil. Sen benim elimde büyüdün.
Şey, geçen aydan da sekiz bin var.
Dert değil aslanım benim. Mahallemizin çocuğusun sen. Yiğidim benim.
Geçen seneden de üç bin lira takmış.
Anan artık lan Mert.
Ha.
Öde oğlum.
Ne, ne?
Kusura bakma gel. Ben de çok gerginim. Sen mahallemizin çocuğusun aslanım benim. Yiğidim benim ama öde elin şey olunca öde oğlum bak.
Abi. Abi ne?
Sadaka kutusunu alacaktım. Sorun değil, sorun değil. Biz de şeyiz, esnafız. Çok aralardayız.
Abim benim ya. Elime var ya söz veriyorum, elime para geçsin.
Koçum benim.
Hemen ödeyeceğim abi.
Öde tamam mı? Öde. Öde.
Abi ne yapıyorsun ya?
Öde, haciz gelecek öde.
<laughs>
Sonra elimizde büyüdüm onu diyorum öde.
Abi vallahi var ya artık bıktım, gına geldi, bunaldım ya. Harbiden işi gücü bırakıp böyle senin gibi kendi işimi yapmak istiyorum ya.
Kendi işini mi?
He.
Neden oğlum?
Abi iş yükü ağır. Yani mobbingi desem bitmiyor. Yani izin istiyorsun, istifa et diyorlar. İstifa etsen iş bulabileceğim mi? Ya bir sürü ya. Kendi işimi yapmak istiyorum ya.
Kendi işin ha?
He.
Ben de bazen diyorum ki kapat dükkanı. Git başkasının yanında çalış. Ama öyle olmuyor. Dükkan kirası, faturalar, çırağın parası. Oğlum kar bile edemiyorsun lan.
Her işin kendine has bir zorluğu var diyorsun yani.
Var. Ama el ele verip bu zor günlerin üstesinden geleceğiz. Gel buraya.
Abi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hatice teyze.
Anne!
Hasan!
Hasan kim?
Kasiyer Hasan.
Lan!
Remzi Bakkal'da skandal.
Kaçın! Yakalayacağım sizi.